Gördüğünüz gibi Anadolu'nun fedakar, güçlü, çalışkan, emektar hanımları yine vızır vızır çalışıyorlar. E, kadın istihdamı önemli. Kadınların iş dünyasına kazandırılması, topluma kazandırılması benim en hassas noktam. Buralara geldim, hanımlar ne yapıyor diye merak ettim. Beni böyle hanımların çalıştığı bir tekstil atölyesine getirdiler. Bakalım burada hanımlar neler yapıyor, hep birlikte öğrenelim. Buranın sahibi Akif Bey ve kadın ustası, hanımların yine bir hanım ustası Songül Hanım'la sohbet edeceğiz. Buyurun sizi böyle alalım. Gelin. Akif Bey, buranın sahibisiniz.
Evet.
Öncelikle e, bu iş yerinde neler yapılıyor?
Bu iş yerinde e, bayan iç giyim üzerine çalışıyoruz. Bayan ağırlıklı.
Hı hı.
E, yüzde sekseni bayan kadromuzun. Yurt dışı e, ihracat ürünleri yapıyoruz.
Hı hı.
iki bin on dokuz yılında geldik. Ahmet Bey'in İstanbul'dan.
Nereden geldiniz?
Kendim Çankırı Ilgazlıyım. Teşvikleriyle. Evet.
Çankırı'dan gel Kastamonu Çatalzeytin'de iş yeri kur.
Aynen.
Nereden geldi aklınıza?
Eniştem buralı, kuzenlerim vardı. Buradan işte onlarla haberleştik. Daha sonra e, belediye başkanımız Ahmet Demir Bey'in teşvikleriyle, destekleriyle e, burayı kurduk. Çok da güzel gidiyor. Gayet memnunuz. Kadromuz gün geçtikçe güçleniyor. Şu an işte yüzün üzerine çıktık. Bayan tercih etmemizin nedeni bayan istihdamını artırmak. E, ayrıca topluma kazan.
Topluma kazandırmak, iş dünyasına kazandırmak.
Tabii tabii. Tabii bir de e, bayan işi diktiğimiz için elleri daha yatkın. Hem kendi özgüvenleri gelsin, kendilerine yeni faaliyetler kurması için. Biz de elimizden geleni yapıyoruz burada.
Sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Peki İstanbul'da ya da başka bir yerde değil de neden Çatalzeytin'de? Bu, bu iş yerinin amacı ne?
Aslında e, birinci amaç iş sahası sağlamak. İkincisi e, Anadolu insanı daha e, iş ahlakı olan e, kişilerden oluşuyor.
Neden?
Yani sahip çıkıyorlar. Burada bize sahip çıktılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Aileleriyle görüşüyoruz hep beraber ailece. E, işte annelerini, babalarını, eşlerini tanıyor, tanıdığımız insanlar var.
Ne güzel.
Arkadaşlarımız var. E, hepsine çok teşekkür ediyorum bu arada.
Ben sizi tebrik ederim. Hakikaten kadınlara iş sahası e, sağlayan, destek çıkan herkese saygım sonsuz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hele bir de hanımefendi bir ustamız varsa daha ne diyelim.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Çok başarılı ustamız.
Selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, çok şükür, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Songülcüm, burada neler yapılıyor? Hı hı.
Bustier olsun, tayt olsun, slip olsun, hani o gibi çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Burada erkekler de var.
Evet.
Bu ortam nasıl kuruldu?
Hem bizim yardımımız hem elemanların yardımıyla hani oluyor yani. Şey değil.
Kadınlar daha çalışkan değil mi Songül?
<laughs> Yani işine sadık diyeyim.
Değil mi?
Evet, kadınlar daha çok, evet elleri de yatkın.
Hem elleri yatkın.
Hem de işine daha çok sadıklar. Erkeklere nazaran duymasınlar onlar. <laughs>
<laughs> E tabii ustabaşı olunca ayrımcılık yapmamak gerekiyor.
Yani.
Kadınlarla bir yönetici olarak anlaşmak nasıl?
Ya tabii ufak tefek pürüzler yaşanıyor ama hani Akif Bey'in sayesinde hani desteğiyle falan onları atlatabiliyoruz.
Hı hı. Akif Bey dedi ki Anadolu insanının iş ahlakı daha iyi oluyor.
İşine sadık tabii. İşine sadık kadınlar.
Hı hı. Bu ahlakın tanımı ne?
Biz işi nasıl istiyorsak o şekilde bize vermeye çalışıyorlar. Ya e, sarf ediyorlar yani.
Bir de devamlılık. Sipariş alırken e, söz verdiğimiz günler var. Bunları yapabilmek için de devamlılık olması lazım. Buradaki arkadaşlar da sağ olsun bugüne kadar e, illaki sıkıntıları olanlar oluyor ama e, bunu en az bir şekilde atlatıyoruz. Yani günlük kadromuzu çok fazla eksiltmeden zaten kendileriyle de paylaşıyoruz. İşte şu gün bu işi bitirmemiz lazım diye. Sağ olsunlar bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaratmadılar yani.
Çok hasta olup da bugün iş yetişmesi lazım, benim işe gitmem lazım, değil mi?
Gelen var, var.
Diyen var.
Yapan var.
Ne yapıyorlar mesela?
Allah için. Ya hastayken dediğiniz gibi hani o iş o gün gidecekse geliyor.
Evde çocuğu olan var, ailesi, kocası olan var.
Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de.
Kadının işi bitmez. Evde çalışır, işte çalışır, çocuklar, aile, değil mi?
Aynen. Aynen doğru söylüyorsunuz. Evet. Yani kadının hani yük burada değil, evde de başlıyor.
Doğru.
Yani buraya buradan çıktığın zaman eve gittiğin zaman yemek yapacaksın. Çocuk varsa çocukla ilgileneceksin. Hani sabah yine aynı şekilde kalkıyorsun erken işlerini halledip o şekilde çıkıyorsun. Hani kendimi söyleyeyim. <laughs> Hani sabah erkenden kalkıyorum, işimi halledip işime geliyorum.
Peki burada ailesiyle ya da herhangi bir sorun yaşayan e, bir hanımefendi ya da bir çalışanla e, diyaloglarınız nasıl oluyor?
Evet.
Anlıyor musunuz?
Ya bir abla olarak ya da bir kardeş olarak dinliyorum. Elimden gelen bir şey varsa da yapmaya çalışıyorum. Akif Bey de aynı şekilde.
Hı hı.
Hani o da elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
E, burada bir aile ortamı kuruldu.
Tabii ki de.
Ama bir de onlara teşekkür etmek lazım.
Evet, tabii tabii onların da anlayışından.
Şimdi siz dışı, siz buralı mısınız?
<laughs> Ben Malatyalıyım.
Ay hemşerim çıktı Allah'ım, evet.
Ciddi misin?
<laughs> Kız Malatya'dan buralara niye geldin? Hadi ben geldim de sen niye geldin?
Ben de geldim işte işten dolayı, bazı işlerden dolayı.
Kim getirdi, Akif Bey mi?
Eşim benim, yok hayır eşim buralı Kastamonlu, ben Malatyalıyım.
Aa, sen beyefendi köylü olmuşsun hayatım.
Biraz öyle oldu evet.
<laughs> Yönetici olarak seni kim seçti Songülcüm?
<laughs> Akif abi.
Sen de onlarla birlikte mi yetiştin? Bu herkesle birlikte mi başladın?
Ben yok, ben daha önce, ben aslında Bozkurt'tan geliyorum, orada çalışıyordum. Oradan şey olunca Akif abiden teklif gelmiş, yani bizden çalışır mısın demişti.
Daha tecrübelisin.
Ya ben eee, on üç yaşımdan beri tekstilin içindeyim, evet.
Tekstil içindesin. Peki Akif Bey, ustabaşı seçerken nelere dikkat edilir?
Ustabaşı seçerken e,
Bence önce insan ilişkileri.
tabii önce
Ustabaşı işi iyi biliyor olması belki önemlidir ama aynen, aynen.
İdarecilik vasfı çok önemli. Ee, bu bantı birlikte kurduk tabii ekip arkadaşlarımla beraber. Öncelikle Songül Hanım'la beraber. Bir makine, iki makineyle başladık. Kısa zamanda bu altı ay, bir yıl içerisinde bu gördüğünüz bant oluştu. otuz beş yıldır bu işin içindeyim. Kendim de makinede, tabii tabii tabii.
Dikiş bilir misin Akif abi, sen onu söyle.
Tabii makinede kendim çalışabiliyorum. Bunu arkadaşlar da için de bir avantaj.
Hı hı.
Hani hep birlikte nasıl daha iyi yapabiliriz? Oturup çalışıyoruz. Bir iki tane numune dikip.
O zaman sen iyi bir dikişçi olmadığın için erkekler bu işi beceremiyor, kadınlar yapsın diye düşündün.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Evet. Zaten şu, şu log makinemize erkekler çalışamıyor.
Neden?
O parmakla, evet.
Parmakları kalın.
Parmakları ufak olacak. E, bir de yorucu, çok e, şey sorumlu bir makine.
Hmm.
Ama evet.
Bütün yorucu işleri siz hanımlara verin.
Sabır istiyor. Bayanlar daha sabırlı bu konuda.
Değil mi?
Yani
Ya kadınlarımız çalışkan, fedakar, sabırlı, her işi öğreniyorlar.
evet, evet. Özellikle bu bölgenin e, bayanları gerçekten çok e, sabırlı, çalışkan, e, üretici öğreniyorlar.
Çabuk öğreniyorlar mı?
Yani burada örnekler var arkadaşlar. İki haftada öğrenenler var.
Ya.
E, buradaki arkadaşımız mesela direkt geldi, bu makinede ben çalışabilirim dedi. Başka makinede çalışmadı bu zamana kadar. Singerci kendisi.
Süngerci mi?
Burada daha önce gömlekçi varmış. on üç yıl gömlek yapmışlar. Bu kadroyu aslında o e, gömlek orijinli.
Hı hı. Gel, gel yanıma gel.
Kübra kardeşimiz.
Kübra'cığım. Kübra'dan başka o makineyi kullananlar var mı?
Tabii bu, bu, bu sıra hepsi.
Ha, o zaman bu sıradaki bütün hanımefendilerin adına Kübra'cığım.
Bütün, buyurun gelin.
Merhaba.
Neler söylemek istersin bebeğim?
Ya zor bir makine olsa da aslında çok keyifli çalışması.
Kadın isterse yapar hayatım ya.
Tabii ki de ben bu yaşıma kadar tekstil görmemiştim. İki yıldır buradayım. Gelir gelmez oturdum ve yaptım. İsteyince her şey oluyor.
Yeter ki iste.
Evet, istemek önemli.
Peki neden en zoru seçtin?
Hı, kolayı zaten biliyordum. Onu öğrenmiştim. Zorunu yapmak daha önemli geldi bana.
Değil mi? Önemli olan zoru başarmak.
Yani buradan ilerisi yok çünkü burada bitiyor. <laughs> İlerisi olsa onu da yapardık.
<laughs> İlerisi var ustabaşı.
Zamanla olur belki. Neden olmasın?
Makamında gözün var mı söyle.
Yok.
Var var.
Yok yok.
Hayır olsun tabii ki, hedeflerimiz olmalı. Yani ben hani bunu mecazi anlamda söylüyorum ama her işte bir hedefimiz olmalı. Daha iyisine gitmeliyiz. Daha iyisini öğrenmeliyiz. Bizim için en önemli şey bu değil mi?
Evet. Songül abla artık makamında gözüm var. <laughs> Zamanla yerini ben alacağım.
<laughs> Aynen. Hazır patron da burada. Değil mi?
Akif abi ne diyorsun bu konuda?
İnşallah bakalım. Kadromuz büyüdükçe tabii ki yeni ustalara da ihtiyacımız olacak.
Hayır emekli olsun diyeceğim ama o da genç.
Yani Songül Hanım bırakmıyor.
Bir de hemşerim, kıyamam hayatım. <laughs>
Ben de Tokatlıyım ama olsun.
O zaman ben bu güçlü çalışkan hanımları böyle yanıma alabilir miyim? Hanımlar hadi gelin şöyle bir.
Bu zamana kadar hep birlikte çalıştık. Tabii ki kadro güçlendikçe usta ustalarımız olsun, makinecilerimiz olsun biraz daha rahat hareket ediyorum tabii.
Kadınlardan güç alıyorsun Akif abi.
Tabii tabii onların gücüyle biz rahat ediyoruz. Onları da rahat ettirmeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Bakalım soralım. Hanımlar Akif Bey'den memnun musunuz? Evet. Doğru söyleyin. Evet. Memnun musunuz? Hazır kameralar gelmiş, şikayet edebilirsiniz. Yok. <laughs>
Baştan beri biz hep birlikte El ele verip bu işi başardı. Gerçekten kısa zamanda biz on yıllık atölye gibi, hani on yıllık üretim yapan birisi gibi, bir yer gibi, onların gücüyle tabii.
Maşallah, onların gücüyle. Söylemek istediklerin var mı? Birebir söylemediğin her şeyi söyle ya.
Ben sizin dışınızda da zaten kendilerine teşekkür ediyorum devamlı. Burada emeği geçen, buradan ayrılanlar da olmak üzere, ayrılan arkadaşlar da var. İşte evlenip gidenler var. İstanbul'a, Kastamonu'ya taşınanlar var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizim kapımız açık gidenlere de. Kadromuzu büyütmek için uğraşıyoruz. İnşallah işlerimiz açıldıkça, büyüdükçe daha, daha çok.
Daha çok insana iş ortamı sağlamak tabii ki en güzeli.
Şeyimiz var, iş yerimiz büyük. Yani ek binalı falan da yapabiliriz ileride inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki ustabaşımız.
Yani
Bir de sizi sormak lazım. Hanımlarla aranız nasıl? Memnun musunuz?
hanımlarla aramız iyi. Tabii bazen iş konusu olunca bazen sürtüşmeler olur ama anne o da ufak tefek şeyler çözebiliyoruz kendi aramızda.
Var mı bir sorun? Pek bir sinirli gördüm hanımefendi sizi.
Beni mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Yok, hayır.
Songül Hanım'dan memnun musunuz?
Memnunum.
Gerçekten. İyi bir yönetici mi?
Gerçekten. Aynen.
Size işi öğretmiş, meslek sahibi etmiş.
Evet. Evet.
Söylemek istedikleriniz var mı?
Teşekkür ediyoruz. Yani burada geliyor, öğretiyor. Sabahtan akşama kadar çaba gösteriyor.
Allah razı olsun.
Bu şekilde.
Songül Hanım'dan memnun musunuz hanımlar? Evet. Memnun musunuz? Evet. Aynen. Bu, bu da güzel oldu. O zaman hep birazdan hanımlar. Ben de bir kadın olarak hem cinslerimi arkama aldım böyle. O kadar kendimi güçlü hissediyorum ki. Akif abicim sana teşekkür edelim lütfen. Beni hanımlarla yalnız bırakır mısın?
Rica ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok mersi. Görüşmek üzere. Hakikaten sizlerle gurur duyuyorum. Anadolu'nun her köşesinde, gittiğim her yerde çalışkan, fedakar, güçlü, erkek kadın iş ayrımı yapmadan elinden gelen her işi yapmaya çalışan, zoru başarmaya çalışan tüm kadınlarımızı hep gidip ziyaret etmek istiyorum, sohbet etmek istiyorum, sizlerle birlikte olmak istiyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Buradan örnek teşkil edelim. Kadın, kadın,
Çalışır.
Kadın güçlüdür.
kadın, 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 kadın,
Şefkatlidir. Çiçektir. Üretir.
Kadın emektardır.
kadın, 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 kadın isterse her şeyi başarır.
Kadın hayattır. Her şeydir. Cefakardır. Fedakardır.
Kadın isterse her şeyi başarır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.